Seni en çok etkileyen hangisiydi? Paralel bar mı, halka aleti mi? Ben biliyordum cevabı. <laughs> Elimde olsa değiştiririm dediğin, kendinle en çok gurur duyduğun.
Bu huyumu değiştirmek isterdim. Biraz megaloman olacağım.
Gevrek mi, boyoz mu?
Gevrek ve boyoz geldiğinde
Yarının Dünyası Paribu sunar.
O Türkiye'yi uluslararası platformda temsil ettiğinde ilk defa henüz 10 yaşındaydı. Sonrasında sayısız madalya aldı ve genel tasnifte dünya sıralamasında Türkiye'nin en iyi derecesine sahip, son derecesi Avrupa ikinciliği. Programımız başlıyor. Ahmet, hoş geldin.
hoş buldum.
Seni bu yazın ardından ikinci kez ağırlıyorum. Yazında genel tasnifte Avrupa ikincisi olduktan sonra NTV'de konuğumuz olmuştu. O zaman da haber merkezinde çok güzel bir yayın yapmıştık. Ama şimdi daha eğlenceli, daha heyecanlı bir yayınla beraberiz. Stalk bölümüyle başlayalım. Instagram'ına giriyoruz ve oradan senin hayatını izleyicilerimize daha iyi anlatabilmek için bazı parçalar çıkarıyoruz. Bu yazla başlamışken o gümüş madalyayı bir gösterelim değerli seyircilerimize. Sen aldın bu madalyayı ülkemize getirdin. Önce oradan başlayalım istiyorum. Neler hissetmiştin? Bu yolda nasıl ilerlemiştin? Senin için kıymeti ne bu madalyanın?
Benim için gerçekten hayatımda hep all-around'da aldığım başarılar çok değerli oldu. Çünkü jimnastiğin hem en prestijlisi hem de benim yapmaktan en keyif aldığım, bana daha uygun olduğunu hissettiğim bir branş. Karakter olarak hep zorları seven bir insan olduğum için o yüzden bu branşta aldığım başarılar hep kariyerimin zirve noktaları oldu. En sonunda Avrupa ikincisi oldum. Ben bunu yıllardır başarmak isteyen bir sporcuyum. Hatta işte insanlar hep 2018'de, 2019'da Avrupa beşincisi, Avrupa dördüncüsü. Sürekli bir madalyaya yakınım. İnsanlar benden hep bir madalya bekliyor. Bu sefer alacaksın falan. Bizi destekleyen Türk insanlar için de çok mutlu oldum. Çünkü biz başarınca gerçekten onlar çok seviniyor. Jimnastikte de biz hep örnek olduğumuz için bizim küçük kardeşlerimiz, işte abilerimiz şurada başarılı oldu, ben de ileride onun gibi olacağım. Bu gibi söylemler ve düşünceler hep beni mutlu ediyor. O yüzden hayatımda hep ayrı bir yerde olacak bu Avrupa ikinciliği.
İnşallah 2024'te daha da güzelleri olur. Olimpik bir sporcu olmak sana neler hissettiriyor?
Olimpiyat bir kere her sporcunun hayali. Yani bir sporcu kariyerine başlıyorsa ileride ben olimpiyata gideceğim, olimpiyatta madalya alacağım, olimpiyat şampiyonu olacağım diye yola çıkıyor. Tokyo Olimpiyatları benim için inanılmaz büyük bir arena, büyük bir yer ve gitmek istediğim bir yerde. Başardığım için çok mutluyum ve oraya da gittiğimde sonuna kadar, başından sonuna keyif aldığımı söyleyebilirim.
Geçen yazda senin için inanılmaz yoğun geçti. İşte Akdeniz oyunları, İslam oyunları, üstüne Avrupa Şampiyonası. Toplamda 12 madalyam var geçen yaz. Biz o yoğun yazdan bir fotoğraf sizlerle paylaşalım. Henüz Avrupa Şampiyonası öncesindeydi.
Gerçekten çok başarılı olduğumuz bir yıl oldu jimnastik ekibi olarak. Ben de kariyerime bireysel olarak yeni başarılar eklediğim için çok mutlu oldum. Ama zordu. Üstesinden gelmek gerçekten çok zordu. Sadece potansiyelimi ortaya koyabildiğim için ve bu başarıları alabildiğim için öncelikle kendimle gurur duyuyorum. O yüzden belki yaz tatili yapamamış olsak da ne kadar istediğimiz kadar bu yarışmalarda aldığımız başarılar bizi gayet tatmin etti ve müthiş bir havaya soktu açıkçası.
Ben bu arada bu stok bölümünü hazırlarken işte Instagram'ına bakıyorum. Böyle bazı fotoğraflar gördüm. Bir günlük tatilim gibi ibareler <laughs> gördüm. Kendi kendime böyle gülümsediğimi hatırlıyorum Instagram'ına bakarken o geldi aklıma.
Biz de kendimizi o şekilde <laughs> tatmin edebildik bu yaz.
Şimdi devam edelim. 2018'de tarihteki ilk takım madalyamız caption'ıyla paylaştığı fotoğraf.
Bu yarışma gerçekten benim kariyerimdeki bazı dönüm noktalarından bir tanesi. Çünkü gerçekten bireysel olarak tarihte ilk defa Akdeniz oyunlarında 5 madalya kazandırmıştım ülkeme. Performansımın zirvesini yaşıyor gibi bir şeydim. Dolayısıyla her zaman bir şeylerin başlangıcının olduğu bir dönemde ve takım olarak da çok başarılı bir ekip olmuştuk. Ve de ileride yapacağımız işlerin bir kanıtıydı aslında. Çok özel bir yere sahip. Şu an bu başarıları alıyorsak gerçekten o gün yaptığımız işler sayesinde bence. O yüzden müthiş günlerdi ve ne kadar gençmişim ya. <laughs> Şu an fotoğrafta onu fark ediyorum. O günlere geri dönmek isterdim.
Zaten şu anda da çok genç bu arada, 26 yaşında. 26 ile 20 arasında tabii bayağı bir fark oluyor. Mesela ben 35 yaşındayım. 29 ile 35 arasında o kadar fiziksel fark olmuyor ama 20, anlıyorum yani 20 ile 26 arasında bir tık daha fazla fark oluyor. Şimdi hazır yaştan bahsetmişken bir çocukluk fotoğrafı gelsin. Onu da kendi Instagram'ında paylaşmış.
Yapmayın.
Yapacağız vallahi, koymuşsun, paylaşmışsın. <laughs> Biz de aldık.
İşte oradan buraya yani.
<laughs> Yani bu fotoğraftan yola çıkarak biraz jimnastiğe başlama hikayeni dinlemek istiyorum aslında.
İşte şu olduğum fotoğraftaki yaşlar jimnastikte ilk defa ülkemi uluslararası alanda temsil ettiğim yaşlar. O zamanlar antrenörler bana gelip ileride ne olacaksın dediklerinde direkt hiç düşünmeden olimpiyat şampiyonu olacağım diyordum.
10.
İşte dünya şampiyonu olacağım, işte İstiklal Marşı'mı yarışmalarda okutacağım falan diyordum. Gerçekten şimdi dönüp baktığımda iyi ki de diyorum bu hedefleri kendime koymuşum. Çünkü ne kadar bir insan kendine yüksek hedefler koyarsa o kadar büyük şeyler başarıyor.
Çok mutluyum açıkçası.
Tabii bu yolda seni destekleyenler, sana öncü olanlar da çok önemli. O yüzden annenin bir fotoğrafını da burada paylaşmak istiyorum değerli izleyicilerimizle.
Annem, ailem benim her zaman arkamda oldular. Zaten bence onlar benim üzerimde bir fedakarlık yapmasaydı ben bugün bu konuma gelemezdim. Ben bireysel olarak hep kendimden küçüklere örnek olmak istedim. Ve onlar da şimdi başarı aldıkça bize soruyor. İşte aileleri de çok meraklı. O yüzden ailelerin bu başarılarda payı çok büyük. Annem de öyle keza. O fotoğrafta da dünya ikinciliğini kutladığımız bir zamanda. Dünya ikincisi olup işte kulübümde o anı kutluyorduk. Gerçekten özel bir yere sahip benim hayatımda.
Şimdi senin hayatında yine çok özel bir yere sahip bir başka kişi Yılmaz Göktekin'le devam edelim. O da senin en büyük destekçilerinden, antrenörün. Küçük yaşlardan beri onunla çalıştığını öğrendik.
Evet.
Ondan da bahsedelim istiyoruz tabii.
Evet, yani bu yarışmanın zamanını da, yani bu gösterilen fotoğrafların hepsinin resmen hatırlıyorum. Daha dün gibi hatırlıyorum. Zaten Yılmaz Hoca benim hayatımda şöyle bir yere sahip. Yeri geldiğinde baba, yeri geldiğinde abi, yeri geldiğinde arkadaş, yeri geldiğinde anne. Yani bizim ilişkimiz çok farklı gerçekten. Bence başarılı olmamın diğer bir sebebi de bu tarz bir ilişkiye sahip olmamız. Çünkü ben ailemden açıkçası zaman geçirdiğim kadar antrenörümle daha fazla geçiriyorum. Yani biz antrenörümüzle günün belki yarısından çoğunda beraberiz. Dolayısıyla sizi iyi tanıması, size iyi davranıyor olması veya eksiklerinizi, fazlalığınızı her şeyi iyi tartabiliyor olması gerekiyor. O yüzden Yılmaz Hocam da çok önemli benim için.
İzmir Halkapınar Spor Salonu'nda bir fotoğrafını şimdi sizlerle paylaşacağım. Bu fotoğrafı seçme sebebim de şu. Bu başarılı jimnastikçilerin çoğu İzmir'den çıkıyor. <laughs> Nedir yani bunun sihri, nedir bunun anahtarı diye sormak istiyorum. Ne var İzmir'de?
Yani şu var aslında, az önce bir 2015'ten bir takım fotoğrafı paylaştınız ya. O dönemler yapılan bir proje. Halkapınar Spor Salonu'nda zaten o dönem yapıldı. Beraber çalışmaya başladığımız andan itibaren olimpiyata gitmek istiyor zaten. Herkesin hedefi o. Dolayısıyla takım olarak bir şey ateşlendi böyle ve herkes varını yoğunu ortaya koydu. İşte ben görüyorum o çalışıyor, ben daha fazla çalışıyorum, o benden görüyor daha fazla çalışıyor. Her şey böyle üst üste üst üste adım adım birlikte daha güzel işler başardık. Her şeyin başladığı zamanlar o zamanlardı. Bence İzmir'den de büyük başarının çıkmasının sebebi bu. Biz bir aile, bir takım olmayı başarabildik.
Evet, İzmir'in sihri de buymuş demek ki. Şimdi devam edelim. Tabii hep güzel şeylerden bahsediyoruz ama sporda zorluklar da var. Sen 2017'de bir fotoğraf paylaşmışsın.
Hayat her zaman nasıl yüzünüze gülmüyorsa spor da her zaman yüzünüze gülmüyor. Dolayısıyla sporun içinde bu tarz zorluklar oluyor. Ama önemli olan işte bu yaşadığın zorluklardan nasıl ayağa kalkabildiğin. Benim için hani az önce şey demiştim, bazı dönemler benim için çok önemliydi. Bu sakatlık da bende bir şeyleri fark ettirdi. Olmak istediğim yeri kendime bir hedef olarak koydum ve bu sakatlıktan sonra gerçekten geri dönebilmek adına çok çalışmıştım. Doktorlar asla yetişemezsin falan demişti. Ben çok kısa bir süre içerisinde iyileşip o yarışmaya da gidip işte takımda en çok madalya alan sporcu olmuşum. 4 tane madalya almıştım. Dediğim gibi bu sakatlıktan geri döndüğümde bambaşka bir Ahmet olarak geri döndüm. O yüzden önemli olan şu, bazen zor zamanlar yaşayabilirsiniz ama bundan ders çıkarıp daha güçlü bir şekilde geri dönerseniz bambaşka bir kişilik oluyorsunuz.
Maalesef bugün yarıştığım aletlerde finale kalamadım. Bazı hatalarım oldu ama yaptığım hatalardan ders çıkardım. Kendimi geliştirmeye, daha iyi olmaya devam. İyi derece alamadığım müsabakaların ardından da hep beslendiğini anlıyorum.
Evet, yani ben ona çok inanıyorum çünkü hayatımda işte birçok büyük sporcuyu da takip ediyorum. Hepsi ya başarılı olmadan başarısızlığı yaşaman gerekiyor ve onun ne kadar acı olduğunu hissetmen gerekiyor. O acı hissini tersine çevirmek istediğini anladığın zaman işte başarıya ulaşabiliyorsun. Başarı kadar başarısızlıklar da çok önemli.
Gittiğin ülkeler arasında seni en çok etkileyen hangisiydi?
Avustralya, Melbourne inanılmaz bir doğaya sahip. Oraya gittiğimde sporcu olarak gittim ama bir insan olarak huzuru tattım yani. Doğasıyla, şehriyle falan beni çok etkilemişti gerçekten.
Sporcu olarak gittim dedin, turnuvayı geçmiş miydi? Bunun da etkisi vardır muhtemelen.
Evet, madalya da aldım.
<laughs> Madalya getirmiş.
Madalya alamadığım yerleri sevmiyorum. <laughs>
Paralel bar mı, halka aleti mi?
Paralel tabii ki de böyle bir soru olamaz yani.
<laughs> Ben biliyordum cevabı. <laughs> Ama izleyicilerimiz de duysun.
Şunu da söyleyeyim. İşte mesela buradan izleyiciler şeyi anlayabilir. Bir insan bir şeyi ne kadar çok seviyorsa başarılı olma derecesi de o kadar yükseliyor. Dolayısıyla yaptığınız işi seviyorsanız zaten başarıya daha kolay ulaşırsınız. O yüzden paralel.
Bu arada genel tasnifte hepsini başarıyla yapmanız gerekiyor. Onun da altını çizeyim. <laughs> Elimde olsa değiştiririm dediğin bir özelliğin var mı?
Evet, yani şöyle mesela bundan kız arkadaşım falan da çok şikayetçi. Elimde olsa birazcık daha rahat bir insan Olmak isterdim. Çünkü çok disiplinli, çok programlı, çok planlı. Birazcık bende aşırıya kaçıyor. Birazcık daha böyle hayatı, anı yaşamak, oluruna bırakmak falan isterdim ama yapamıyorum maalesef. Bu huyumu değiştirmek isterdim.
Eminim çok fazladır ama kendinle en çok gurur duyduğun an neydi?
Biraz megaloman olacağım. <laughs> Kendimle hep gurur duyuyorum falan diyormuşum.
Hakkın var. <laughs> Hakkın var.
Ya tabii ki de hayatımda aldığım büyük başarılardan sonra kendimle çok gurur duyuyorum. Çünkü bu zamana kadar çok büyük emekler verdim. Neler yaptığımı ben kendim biliyorum. O yüzden inanılmaz büyük başarılar kazandığımda kendimle çok gurur duyuyorum.
Gevrek mi boyoz mu?
Gevrek tabii ki de. <laughs>
Ben şu boyoza pek alışamadım biliyor musun? Geçen değil bu yaz yani geçtiğimiz, geride bıraktığımız yaz İzmir'de yine bir kere daha yedim. Dedim ki ben niye alışamıyorum? Acaba İç Anadolu'lu olduğum için mi <laughs> bilmiyorum yani. Bak o da simit seviyormuş.
Yani şöyle söyleyeyim. Benim kahvaltıda önüme gevrek ve boyoz geldiğinde ben önce gevreği yiyorum. Ne bileyim daha çok seviyorum ya.
Kesinlikle. Biyografin yazılsa başlığı ne olurdu?
Never give up <laughs> falan diyormuşum şimdi.
Güzel. <laughs> Beynelmilel bir biyografi. <laughs>
Aynen. Uluslararası bir biyografi olurdu herhalde. Never give up başlığı da olurdu.
Mentorum var mı?
Sporcuların hayatı gerçekten çok zor ve psikolojik olarak güçlü olmadıkları takdirde fiziksel olarak da ne kadar güçlü olsalar da belki başarıyı yakalayamayabiliyorlar. O yüzden bence bu çok önemli sporcunun kariyerinde. Mentor ya da size yardımcı olacak bir psikoloğun olması gerekiyor.
Kutuma doğru gidiyorum. Bu kutunun içinde 8 adet isim var. Biz bu isimleri müstakbel eşin Ezgi Bozdemir'le beraber hazırladık. Teşekkür ediyorum Ezgi işbirliğin için. İlk isim gelsin bakalım. Eminem. Bakalım Eminem'in karşısına kim gelecek?
Bu arada mesela yarışmalardan önce Eminem'in şarkılarını dinleyip motive falan oluyorum böyle.
İşte. Şimdi eleyeceksin ama bence Eminem'i.
Önemli isimlerden biri, bakalım karşısına kim çıkacak?
Niye öyle dedim bilmiyorum. Yalın.
Bir dakika, tabii ki de Eminem yani. Ben seni hiç şeye zahmete sokmayayım.
Eledim.
<laughs> Sen Yalın'ı geri koyabilirsin.
Peki. Peki. Devam ediyoruz. Şimdi bir ikili tabii ki.
Bir şey söyleyebilir miyim? Yalın'ın neden çıktığını şu an fark ettim. Çünkü Ezgi de çok seviyor.
Çünkü ortak şarkınız mı var?
O da ona sorduysan eğer oradan söylemiş olabilir.
Evet, ona sor.
Ama Eminem'le kıyaslayamayacağım yani.
Charles Leclerc.
Oo evet.
Charles Leclerc'in karşısına kimi getiriyorum? Bakalım. Demet Özdemir.
<laughs> Böyle bir eşleşme.
Demet Özdemir.
<laughs> Hadi bakalım çık işin içinden.
Charles Leclerc benim çok sevdiğim bir son zamanlarda özellikle sporcu, her ne kadar beni birazcık üzse de kazanamadı çünkü Formula 1 bu sezon. Ondan çok şey bekliyordum. Birazcık sinirliyim, Demet'i seçiyorum <laughs> falan diyormuşum. Demet de Ezgi'yle izlediğimiz, belki senin de takip ettiğin bir dizi var.
<laughs>
Çok beğenerek izliyoruz. Oradan bir hayranlık besliyorum ama Charles Leclerc diyeceğim.
Tamam.
Çünkü sporcu olarak bir adım öne geçti.
Evet. Hiroyuki Tomita geldi.
Wow. Evet.
Tecrübeli bir jimnastikçi.
Ya benim idolüm yani küçüklüğümden beri. Mesela işte mail adresimi Tomita Ahmet falan hani her şeyimi Tomita üzerine böyle ben 7/24 YouTube'dan Tomita'nın videolarını izliyorum.
Oo, o derece.
Kendi tekniğime uyarlamaya çalışıyorum falan. Şu an cidden karşısına gelecek kimse hiç şansı yok. <laughs>
<laughs> Çok iyi anladım. Evet.
Şampiyonu seçebilir miyim?
<laughs> Şöyle bir Cem Yılmaz'ı harca o zaman, sonra çekelim. <laughs> Hiroyuki karşısında pek şansı yok bu duayen ismin ama.
Evet. Pek şansı yok, evet. Her ne kadar bizi çok güldürse de Hiroyuki Tomita diyorum.
Aynen. Yani duayendir ama Cem Yılmaz'ı burada uğurluyoruz.
Elemek zorundayız.
Evet. Öbür taraftan Ezel. Ezel'in karşısına da o Daiki Hashimoto geldi.
Çok iyi bir sporcu. Ezel de çok iyi şarkıları var. Ama ben Daiki Hashimoto demek istiyorum.
Evet, şimdi burada ilginç yarı final eşleşmeleri oldu. Bir tanesi Eminem ve Charles Leclerc arasında. Kimi çıkaralım? Seni üzmeyen Eminem'i mi? Yoksa seni paramparça eden, kalbini bin bir parçaya bölen?
Ya ben Eminem'i çıkarmak istiyorum. Hala bir umudum var seneye için.
<laughs>
Ama seneye de başarısız olursa onu hayatımdan çıkaracağım.
Peki. <laughs> Charles Leclerc finale yükseliyor. Evet, Tomita Hashimoto arasındaki yarı final mücadelesinden.
Onların arasında da şöyle bir ilişki var. Şu an Daiki Hashimoto'nun antrenörü Hiroyuki Tomita. Yani benim antrenörüm nasıl Yılmaz Göktekin'se Hiroyuki Tomita da onun antrenörü.
<laughs> Evet. Bilmiyordum.
Ama yani burada tabii ki de hiç şans yok Hashimoto'nun. Yani ben Tomita demek istiyorum.
<laughs> Ve Charles Leclerc mi yoksa idolün mü?
Üzgünüm Leclerc, Tomita beni hiç üzmedi senin üzdüğün kadar. <laughs> Tomita diyorum.
Ahmet Önder'in şampiyonu belli. Mesela atletik yeteneklerini gösterebileceğin bir filmde rol alacaksın. Nasıl bir rol?
Spider-Man. <laughs>
Düşünmedi bile. Düşünmedi bile.
Yani Spider-Man filmini zaten küçüklüğümde çıktı, yani çok küçükken değil de. Sonuçta içinde jimnastik hareketleri var. O yüzden daha bir çok sevdim böyle.
Güzel. Zaman makinem var. Herhangi bir zamana gidebilirsin.
Atatürk'ün yaşadığı döneme gitmek, o Cumhuriyet döneminde işte ortamı falan Görmek çok isterdim.
Hangi spor müsabakasını yerinde takip etmek isterdin? Tarihten olabilir, yine günümüzde gidemediğin, göremediğin bir müsabaka olabilir.
Yani ben işte bu mesela Hiroki Tomita'ya olan hayranlığımı jimnastiğe başladığımda televizyon kanalını açıp 2004 Atina Olimpiyatları vardı. Orada izledim. Ve hani vay dedim, yani benim bir sporcuyu tutacaksam bu olmalı falan dedim. Herhalde ben 2004 Atina Olimpiyatlarında olimpiyat oyunlarında takım finalini izlemeyi çok isterdim.
Mesela bir jimnastik takımı kuracaksın. İstediğin sporcuyu alabiliyorsun ama hiçbiri jimnastikçi değil. Mesela halka aletinde LeBron James. <laughs>
Yani şöyle, bence basketçiler birazcık jimnastiği zor yapar <laughs> diye düşünüyorum.
Çok çok zor, çok zor yaparlar.
Süleyman Atlı diye bir güreşçi kardeşim var. Salto falan atıyor minderde. Onlar da minderde çalışıyor. O kesin o vücutla jimnastik yapardı jimnastikle başlasaydı. Mesela onu alırdım.
Güzel. Sadece klonlarınla dolu bir dünyada yaşasan sence nasıl olurdu?
Çok eğlenceli olurdu bence.
<laughs> Herkes mutlu mesut yaşardı diyorsun.
<laughs> Yani hep benim klonum olsaydı nasıl olurdu bilmiyorum ama benden böyle 2-3 tane daha olsaydı çok güzel olurdu. Birini işte okula gönderirdim. Birini antrenmana gönderirdim. Birinde yaşayamadığım hayatımı yaşardım böyle.
Ama hiç bırakma noktasına gelmedin değil mi? Öyle bir bunalma noktasına gelmedin yani.
Hayatımda bir kere geldim. Jimnastiğe başladıktan sonra işte antrenörlerim esnetirken klasik bacaklarımı açıyorlar falan. Esneklik önemli jimnastikte. Ben de böyle çok canımı yakmışlardı ve ben birazcık inatçıyımdır da böyle. Bir daha ben jimnastiğe gitmeyeceğim dedim. Ağlamıştım falan. Sonra antrenörüm eve falan gelmişti beni almaya. Yine dayanamadım ve bir daha da hiç olmadı zaten öyle bir şey.
Bu kaç yaşında oldu?
Yani 8-9 yaşında falan jimnastiğe hemen ilk başladığımda olmuştu.
Aa, ufacıksın. Ya.
Evet. Ama çok ağlamıştım ya.
Olimpiyat tarihinde hangi ikonik sahnenin kahramanı olmak isterdin? Sen yaşayacaksın o sahneyi yani. O başarıyı sen alacaksın. Ya da o takımın içinde sen olacaksın.
Ya birkaç tane var tabii ki de. İşte birincisi mesela 2004 Atina Olimpiyatlarında o takımın içinde olmak isterdim, bahsettiğim birinci olan. Sonra ya Usain Bolt'un bir 2008 Pekin Olimpiyatları performansı var ve Michael Phelps'in. Ya kim yaşamak istemez ki? Zaten Michael Phelps'i araştırıyorum yani. Adam Türkiye tarihinde kazanan olimpiyat madalyalarından daha çok madalyayı bir oyunda falan kazanmış. Hani onun yerinde olmak isterdim tabii ki de. Nasıl bir şey acaba yani? Nasıl bir başarı ve nasıl bir çalışma, nasıl bir gurur olurdu?
Bil bakalım kim? Ben kimim? Beni bil diyen kişi. Diyor ki her başarında seni desteklerim.
Evet.
Herkes olabilir. Kim yani Ahmet'i desteklemez ki?
Evet. Bu kadar mı ilk ipucu?
Evet. Evet, bu kadar. Kusura bakma.
Yani dediğin gibi herkes olabilir yani.
<laughs> Kusura bakma, bu kadar. Evet, bir tahmin rica edeceğim.
Yani benim mesela işte çocukluğumdan beri her zaman yanımda olan çok fazla arkadaşım var. Zaten spor yapmanın en güzel şeyi de bu. Çok güzel arkadaşlıklar ediniyorsun. Mesela İbrahim diyebilirim ben buna.
Güzel ama lütfen başka kimseyi tahmin etme.
Çünkü
Sadece İbrahim'de kalsın.
ha öyle mi?
Evet. <laughs>
Tamam. Ya o zaman İbrahim Çolak diyeyim.
Tamam. İbrahim Çolak değil. Selamlar İbrahim'e. İkinci ipucuma geçiyorum. Beraber çok seyahat ettik.
Ya bu ipuçları hiç güzel olmamış ya.
<laughs> Ne yapayım ama yani? Şimdi anlama diye böyle yaptık.
Ben herkesle çok seyahat ettim yani.
Evet, ne yapayım? Tahmin.
Tahmin Ferhat Arıcan olabilir mi?
<laughs>
Sosyal medyadan yakalamış olabilir misin?
Evet, Ferhat Arıcan olabilirdi ama değil. Devam ediyorum. Bu kişi diyor ki, seninle ikimiz zaman, mekan fark etmeden hep beraber çok güleriz. İkimiz beraber çok güleriz.
Tahmin ettim şu an.
Ettin mi?
<laughs> Evet.
<laughs> İşte böyle olacak. Ben biliyorum yani, ne desem <laughs> avlanacağım.
Üçüncüyü bir daha alabilir miyim? Üçüncü ipucuyu.
Sen emin misin tahmin ettiğine?
Tahmin ettim kesin.
Hadi bakalım. Üçüncü ipucuyu kendi kelimeleriyle okuyorum.
Sadece cümleyi tekrar duymak istiyorum.
Seninle ikimiz zaman, mekan fark etmeden çok güleriz.
Aynen tamam. Yunus Emre Gündoğdu.
Evet. İşte ben biliyorum başıma geleceği çünkü.
Zaten
<laughs> O yüzden söyledim.
her yarışmaya beraber gidiyoruz. Her yarışmada o da arkadaşım oluyor. Beraber çok gülüyoruz.
<laughs>
Yani ilk başta da tahmin edebilirdim.
Bana takımın en komiği diyorlar dedi bu arada.
Evet.
Katılıyor musun? İşte katılmıyorsan burada olay çıkarırım diye düşünmüştüm.
Katılıyorum tabii ki de. Kendisi bizim neşe kaynağımız falan yani.
<laughs> Peki. Emre'ye de buradan selamlarımızı gönderelim. Teşekkür edelim.
Özür dilerim kanka. Seni ilkinde bilmeliydim. <laughs>
Ve Sor Bana'nın son sorusuna geldik. Totemin var mı?
Evet, çeşitli birçok totemim var. Mesela örnek vereyim size. İşte yer aletine girerken, ya bir alete girerken, başlarken işte çok saçma ama neden sağ ayak değil, sol ayakla giriyorum falan böyle. Sonra evet, normalde sağ elimi kullanıyorum.
Sağlak mısın peki? Normalde sağ elini kullanıyorsun.
Ama ben sol ayakla giriyorum. Tersliği orada atıyorum ki terslik yaşanmasın falan.
Güzel.
İşte sonra mesela ilk önce ellik diye bir alet var. Yani elimize taktığımız bir şeyler var. İlk önce sağ elimi takarım, sonra solu takarım falan. Eğer yarışmaya çok hazırsam, işte bizde duruş hareketleri vardır. Yarışmaya çok hazırsam duruş hareketini yapmam.
Çünkü hazırımdır. Ama yarışmaya çok hazır değilsem duruş hareketlerini gösteririm ki kendimden emin bir tavır sergilemek isterim. Yani bu tarz böyle küçük küçük totemler var ama işte siz sormuştunuz mentörle çalışıyor musunuz falan. Yani psikologla çalıştığımda bunları yapmadan da başarılı olabileceğime inandım. Ve hiç düşünmeden, hiç bunları yapmadan direkt alete çıkarak da yapabildiğimi keşfettim. Dolayısıyla yapmasam oluyor ama yaptığımda da kendimi iyi hissediyorum.
İşte insan sayısız yarışmaya, turnuvaya katılıp sayısız madalya aldığında görüyorsunuz. Demek ki böyle oluyor. Çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Mükemmel bir bölüm oldu. Seni ağırlamaktan çok mutluyuz.
Ben de çok mutlu ve çok güzel bir yayın oldu benim için de. Çok teşekkürler.
İzleyicilerimize de hoşça kalın diyelim. Teşekkürler bizimle olduğunuz için.
Bay bay.
Yarının Dünyası Paribu sundu.
NTV Spor YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi de açın ki programlarımızdan haberiniz olsun.
Ve programı sevdiyseniz lütfen beğenin.